Kepçe kulak ameliyatı, kepçe kulağı düzeltmek için uygulanan cerrahi yöntemlere verilen genel isimdir. Genelde hemen ilkokula başlamadan önceki sene yapılması önerilmektedir. Bunun sebebi olarak da çocukların birbirleriyle dalga geçmesi öne sürülmektedir. Kepçe kulağı olan bir çocuk ilkokula başladığında diğer çocuklar tarafından acımasızca dalga geçilmeye maruz kalmaktadır. Bunu engellemek için önerilen yaş hemen ilkokula başlamadan önceki yaştır. Ayrıca bununla beraber erişkinlere ve daha ileri yaşlarda da uygulanabilmektedir. Bu ameliyat kulak kepçesinin arkasından bir cilt adası çıkarılarak değişik dikiş teknikleri kullanılarak uygulanan bir ameliyattır.